Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sizlerle BİM'den çok uygun fiyata aldığım Golden Rose rujlardan bahsedeceğim. Onları inceleyeceğiz. Ben sadece şunu açtım şimdiye kadar. Bu diğerlerine birlikte bakıyor olacağız. Renkleri falan çok güzel. Umarım bunu beğendiğim kadar bunları da beğenirim. Hazırsanız videoya geçelim. Şu ikisi birbirine benzeyen seriler benim anladığım kadarıyla. Çünkü ikisi de mat, ikisi de uzun süre kalıcı olarak gözüküyor. Long Stay yazıyor ikisinde de. Bunda Prestige diye geçiyor bu. Prestige Liquid Matte Lipstick diye geçiyor. Bu da 2000 Matte Lipstick diye geçiyor. Ama ikisinde de uzun süre kalıcılık, herhangi bir işte bulaşma olmadığı söyleniyor. Ayrıca ikisinde de vitamin E varmış içlerinde. Bu ikisini ayrı değerlendirelim. Bu ikisi de birbirinden ve diğerlerinden farklı. Bunda mat lipstick diye geçiyor bu. Yine Prestige serisi. Bu da Prestige serisinden Velvety Matte Lip Color diye geçiyor. İkisinin zaten dizaynları da farklı, dış şeyleri de farklı ama gayet güzel ve hoş. Şimdi önce hepsini bir koluma swatchlayacağım. Ondan sonra da <clears throat> ay sesim gitti. Ondan sonra da dudağıma süreceğim. Bundan başlayalım isterseniz. En açık renk olan bu. Yani umarım güzeldir. Bunlardan çok umutluyum. Çünkü ben diğerini çok severek kullanıyorum. Bordo olanı gerçekten kalıcı ve rengi falan çok güzel. Hop. Şöyle bir aplikatörü var. Oldukça iyi. Ben seviyorum bu tarz aplikatörleri. Hemen şuradan bakın. Çok tatlı, güzel bir nude rengi var. Hoş. Şimdi diğerlerini de süreceğim. Bakalım ne kadar sürede sabitlenecek, kalacak kolumda. Onu da görelim. Şunları da açalım. Bunun da aplikatörü aynı. Hemen bunu da yan tarafa şöyle sürüyorum. Evet. Oldukça güzel bir renk. Bunu da açalım. Oo, bu biraz koyuymuş şeyde, tüpte göründüğünden.
Bunu da sürelim. Aa, çok enteresan. Bakın burada daha bordo gibi gördüm ben. Siz bilmiyorum yakından görebiliyor musunuz şu anda. Ama kolumda daha farklı durdu. Daha açık durdu. Ama güzel. Kesinlikle. Bu rengi de beğendim. Bu en koyusu olacak. Bakın bu bayağı koyu bir ruj ama çok güzel. Bunu da şöyle süreyim. Ya çok güzel olmadı mı renk geçişleri? Ben çok beğendim. Keşke biraz da normal insan gibi bir yerlerime sürseydim de rahat gösterebilseydim. Yani şöyle gösteriyorum sabahtan beri saçma bir şekilde. Umarım görebiliyorsunuzdur. Renkler böyle. Şimdi bir de dudakta duruşlarına bakalım. Bununla, yani şu en baştaki renkle Sleek markasının şöyle bir lip liner'ı var. Onu süreceğim. Bu da çünkü oldukça doğal ve açık tonlu bir kahverengi. Yani şu an Sleek olmadığı için vermek çok mantıklı mı bilmiyorum ama Nude 995 diye geçiyor bu. Onu bulamazsanız da Avon'un şu lip liner'ı var. Bu da benzer bir renk. Güzel bir renk. Bu da Nude Ultra Glimmer Stick diye geçiyor ama herhangi bir numara yok üstünde. O yüzden numarasını veremeyeceğim. Şöyle bir renk. Onu bulamayacağınız için Türkiye'de diğerini alabilirsiniz. Dudaktaki duruşu bu şekilde. Oldukça doğal bir nude renk var. Aslında şu anda siz daha açık görüyorsunuz. Ben buradan aynaya baktığım zaman daha koyu görüyorum. Bir ışığı kapatmayı deneyeceğim. Bakalım yine aynı şekilde görecek misiniz? Evet, ışığı kapattığım zaman sanırım daha net belli oldu rengi. Çok doğal duruyor. Ve bunu farklı renklerle karıştırarak da kullanabilirsiniz. Üstüne sürüp ya da bunun üstüne bir başka bir renk ruj çekip de daha farklı bir renk elde edebilirsiniz. Bunu beğendim. Açıkçası beğeneceğimi düşünmemiştim ama beğendim. Çok doğal duruyor. Ama Şunu söylemem lazım. Hani hemen kuruyan bir ruj değil. Zaten bunda çabuk kuruma ya da kalıcılıkla alakalı herhangi bir şey yazmıyordu. Bunda sadece Velvety Matte Lip Color diye geçiyor. Tam mat olduğunu söyleyemeyiz sanırım ama belki Velvety Matte dedikleri şey böyle bir şeydir. Ama beğendim. Bulaşıyor. Zaten bunun bulaşmayla alakalı verdiği bir vaat de yok. Dolayısıyla sanırım normal. Şimdi bunu sileceğim. Diğer ruj için geri geleceğim. Şimdi bunu deneyelim. Buna da sanki bu uygun olurmuş gibi geldi. Flormar'ın numara 229 Waterproof Lip Liner'ı. Flormar'ın dudak kalemleri gerçekten çok iyi bu arada. Tartışılmaz yani. Evet, bu renk de güzelmiş gerçekten. Hoş oldu. Bu da mat likit lipstick diye geçiyor. Bu ruju bunun üstüne sürmeyi deneyeceğim. Bakacağım nasıl olacak rengi falan. Dediğim gibi kullanılabilir mi? Böyle de beğendim. Oldukça hoş oldu. İkisini üst üste böyle üst üste de bu şekilde kullanabilirsin. Ben tabii çok çabuk kızaran bir insan olduğum için şu an iki silmede dudaklarım perişan oldu. Bu renge geçeceğim. Bunun için de hemen bir lip liner seçtim. Bu bana daha uygun gibi geldi. Çünkü şuraya sürdüğümüzde daha koyu olmuştu farkındaysanız. Bakın bu güzel uyacak bence. Belki daha önce de söylemişimdir. Benim dudaklarımda aşırı bir pigmentasyon kaybı olduğu için mutlaka lip liner kullanıyorum. Bakın şuraları görüyor musunuz? Bembeyaz.
Evet. Bu arada seçtiğim lip liner'ın numarası 211 diye geçiyor. Ama bu eski bir kalem. Şey de farklı farkındaysanız beyaz. Hani şu anda var mıdır, varsa numarası aynı mıdır onu bilemiyorum. Bir tık tahminimden daha açık kaldı rengi ama hoş bir kahverengi. Tahminimden daha tabii ki koyu açık kaldığı için liner biraz koyu kaldı. Ama ben koyu kalmasını da seviyorum. Sıkıntı yok benim için. Çok çabuk kurudu mesela bu. Bakın bir yapış yapışlık yok. Gayet iyi kurudu. Hızlı bir şekilde şey oldu. Bunu çok beğendim. Zaten bunun bordosunu da çok severek kullanıyorum. Ve bunu da günlük olarak kesinlikle sevdiğim rujlar arasına koyacağım. Oldukça güzel bir ürün. Bakın kolumu çıkarmaya çalıştım az önce. Şöyle bir hal aldı. Görüyor musunuz? Yani aslında oldukça kalıcı ve zor çıktığını söyleyebilirim. Görüyor musunuz? İnanılmaz. Arkadaşlar bununla çıkaramadım. Suyla çıkaramadım. En son Garnier'in o çift bazısıyla çıkarttım. Ama bakar mısınız çıkarana kadar da ovduğum için Garnier'i sürmeden önce kolum kıpkırmızı oldu. Çıkarmışken dudağımdakini de çıkardım. Rahat rahat Garnier'le çıkartayım diye. Son bir rujumuz kaldı. O da benim daha önceden kullandığım bordo olan ruj. Yani bu. Nasıl olacak bilmiyorum ama bununla da Essence'in şu lip liner'ını kullanacağım. Red Blush diye geçiyor. Red Blush numara var mı? 08. Bunu kullanacağım.
Normalde mesela eyeliner diyorum. Lip liner çekerken biraz daha dolduruyorum bu tarafları. Çok sadece ucunda kalmıyorum. Yani şeyde kalmıyorum, çizgide kalmıyorum. Ama şu an tabii ruj denediğimiz için yani bir tık daha ucunda bıraktım ki rujlar daha belirgin olsun diye. Koyu renkli rujları sürmek hakikaten tehlikeli oluyor. Her yere bulaşabilir her an. Çıkmayabilir, problem olabilir, dişinize bulaşabilir, saçma sapan bir yere gidebilir, çıkarttığınız zaman makyaj dağılabilir. Koyu renk rujlar gerçekten çok sıkıntı ama bir o kadar da güzel. Yani şunun güzelliğine bakın. Çok güzel bir ruj. Bir de diğer rujdaki gibi, yani şundaki gibi bakın yapışma hissiyatı çok çabuk gidiyor. Görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Zaten ne kadar hani tamamen kuruduktan sonra ne kadar kalıcı olduğunu gördünüz. Çok güzel bir ruj. Aslında bir tık daha koyu. Burada göründüğünden daha bordoya çalan bir renk ama daha açık görünüyor şu anda burada. Işığı da kapattım ama renkler konusunda çok mutlu değilim şu an. BİM'den aldığım rujlar bu kadar. Zaten 4 tane almıştım, bulmuştum. Daha bulursam, alırsam böyle bir 4 tane daha biriktirip size göstermeye çalışacağım. Oldukça memnun kaldım. Fiyat performans ürünleri. Hatta şu ikisini 19 küsüre, bu ikisini daha düşük bir fiyat almıştım ben. 17,5 muydu? 18 lira mıydı? Öyle bir fiyat. Yani şu anda tabii ki bu tarz rujları 18 liralara falan bulmak, 20 liralara bulmak çok mümkün olmadığı için bunlara %100 fiyat performans ürünü diyebilirim. Ben en çok bu ikisini beğendim. Bu serileri bulsanız kesinlikle kaçırmayın. Şu da gayet güzel. Günlük kullanabilirsiniz. Bunun yapısını çok beğenmedim. Ben böyle çok çabuk silinen rujları sevmiyorum. Daha kalıcı rujları daha çok seviyorum. Çünkü hani yemek yediğim zaman vesaire Hemen dağılmasını istemiyorum. Sürekli onunla uğraşmak istemiyorum. Kalıcı rujları daha çok seviyorum yani. Mat olabilir, olmayabilir, fark etmez. Kalıcı olsun sadece. O yüzden bunun çok hoşlaşmadım o yapısıyla. Rengi fena değildi. Diğer rujlarla kullanılabilir. Evet, olabilir. Kalıcı ruj çok sevmeyen insanların tercihi olabilir. Bu seri güzel. Üzerinde böyle kelebekler falan var bu arada. Resmini görebiliyorsanız. Yani oradan bakabilirsiniz belki. Diğeri bu da fena değildi. Gayet güzeldi. Kalıcılığı da buna göre çok çok daha iyi ama bunun kadar kalıcı değil. Bunlar kadar kalıcı değil. Bunun da rengi de güzeldi. Güzel bir rengi var. Fakat bu ikisi gerçekten favori diyebilirim yani. Ben zaten koyu ruj kullanacağım zaman bunu aldığımdan beri hep buna gidiyorum. Çünkü koyu rujların kalıcı olması bence çok daha önemli. Sabit kalması çok daha önemli. Çünkü bulaştığı zaman çok iğrenç bir şeye dönebilir yani mevzu. O yüzden bu ikisini kesin alın derim. Gördüğünüz yerde alın derim yani bu ikisini. Bunu da görürseniz, bu tarz bir ruja ihtiyacınız varsa iyi bir fiyat, bunu da bence alabilirsiniz gayet. Memnun kaldım. Bir videonun daha sonuna geldik. Bır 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 konuşmalardan sonra. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizin için keyifli ve yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bakayım. Çok az bir bulaşma var ama çok az.